Hepinize merhaba. Birlikte yine korku oyun serimize devam ediyoruz. Bu sizinle birlikte It is not me, it is my basement. Yani benim benim bodrum diye öyle bir oyun oynuyoruz. O zaman videomuza geçelim. Evet, yani İngilizcemi de biraz düzelttim ya. Bu kim lan? Çocuk mu bu? Ne diyor? E kanka. It is morning. Ya atıcı koyarım ya. I have to make breakfast. Hmm. Arkadaşlar dediğim gibi ben bir... Hadi be, bu ne oğlum? Oo oo oo. Karakter çok hızlı lan. Ama güzeldi karakter. Aynen iş güzel. Bak kanka. Good, I haven't run to jelly yet. Go to jelly. Jel al, yani jel aldım diyor. Ekmek al şimdi. Yeah, bread butter. Yani ekmek aldı galiba.
Ben senin hiç dünyayı değişmem.
Bread butter. İşte öyle öyle. Şuraya geç kanka. Yap, yapmaya başla, evet. Yapmaya başla. Yap kanka. Yapmadın mı? Neden yapmadın mesela? Çünkü karakter mal. Bir şey yok, bir şey yok diyor. Yine bir şey yok diyor. Ee, yine bir şey yok diyor. Aynı bir şey yok diyor. Ee, bu zaman atsak şey çizime bakmak istiyor musun? Ya bakmayın oğlum. Her şeyi merak etmiyorum ben o kadar. E, şeye git diyor. Oda, odaya git diyor. Ama oyun şimdi ben, beni niye odaya yönlendiriyor? I can open the door. Kapıyı açacağım şimdi diyor. Da benim ne? Ya ben konuşmayayım. Siz değil yani oyun, bir dakika dur. Hmm, birazcık galiba jel almaya gideceğiz. E çık kanka işte jel, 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 jel almayacağım mı? Kardeşim babanın çizdiğini biliyoruz. Ama açamam diyor yani daha bir şey alamadım diyor da. Ne alamadın oğlum? Ve kısa bir soru, ne alacaksın? Takmayacağım kanka. İstemiyorum, bakmayacağım. Buna bakalım. Abi Allah'ım ya, ne istiyorsun kardeşim benim? Bence şuraya geç ya. Oğlum ne diyor bu oyun acaba? Buraya ya. Öf, böyle ekmek kesmek için orayı getirmiş. Bırak diyor işte. Go to bread. That everything I need right. Only make on sandwich but eat have dough. İşte ne bileyim diyor ki hadi hazırlayalım diyorum. Sandviç yapmak.
Draw really low cross again. Tekrar bir şey bir şey dedi de anlamadım. Go to go to market. <laughs> Oraya Türkçe yapmışlar. But have the fridge fast. Ha, şey vereceğiz. Kapıyı kapı kapıda birisine vereceğiz. Onu anladım ama. Okey. Eat your breakfast. Ee, yemek hazır işte. Yemek hazır. E, Remember share. Unuttum amına koyayım. Artı e, tamam. O ne oğlum? Orada ne var lan? Alfield. I better go right that grey işte işte ya. I'll right down. Ha. Markete gidecek bizim küçük kız. Cam da küçük kız orada verdim amına koyayım. E çıktık. Diyor diyor. Ha şey gideceğiz. Şehir, şehre ineceğiz. Ne loading? Yükleniyor işte. Abi böyle böyle yapınca mı geçiyor lan sen? Ya oyun saçma ya. Vallahi oyun bayağı bir saçma. Tamam. Loading de. Evet tekrar buraya geldik diyor. Mister Boyles'e uğrayarak da benim bir şey bir şey alacağız diyor. Yani şu kişiye uğrayacağız önce. Emre ne yapıyorsun diyor. Ee, seni ne bileyim iyi gördüm sevindim diyor ki mi? Right right so so um, some well white and some surrounded the house. Can right? Yes, I don't. Thank you. Her zaman Emre. Ha bu karakterin adı Emre'smiş. Ben de bu karakterin ne olduğunu bile bilmiyordum. Abi geçelim şuraya ya. İşte diyor ki e, her zaman her zaman benim yanıma gelebilirsin diyor. Benim o zaman. Tamam yemek hazırlıyoruz. Kime lan? Bize mi hazırlıyoruz? Onlara mı hazırlıyoruz? Bodrum kattakilere mi hazırlıyoruz? Biz, biz kendimiz mi yiyeceğiz? Biz kendimiz yiyeceksek iyi. Ee, aynen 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 anasını satayım. Tamam. Dinner ready. Akşam öğlen ya da akşam yemeği hazır diyor demiş işte. Dinner akşam yemeği oluyor. Dinner time, dinner time, dinner time. It is dinner'da kahvaltılar. İşte öğ e, akşam yemeği dinner time diyor. Akşam yemeği hazır diyor. Açtı. Attı. Oğlum bu canavar niye besliyor mesela? Annesi babası nerede bunun? Şüphelendim şu. Annesi babası orada olduğunu düşünüyorum. Git kanka bence. Yani ölmez diyor. Neyse hadi. Uyuyalım. Aynen. Hadi uyuyalım. Anne mi? Anneyle, annesiyle konuşuyor galiba. Bu kolay göründüğü kadar kolay değil mi diyor.
Oğlum galiba Emre'de kişilik bozukluğu var bence. Çünkü hep kafası dağınık amına koyayım. Aynı benim gibi. O, oradaki kadının kafası mı kesildi? Ha, yine uyandı. Kapı çaldı galiba. Bu arada cidden oyunda, oyunda ses yok. Abi oyun yapan kişi galiba bana atarken, yani atar derken değil de indirirken galiba sesi de yedi. Ha, afiyet olsun. Emre'den korktum lan. Sandım ki bodrumdan birisi geliyor. Ne oldu diyor. Hayırlı aç mısınız? Nasıl olabilir? I already fried dinner. Daha, daha akşam yemeği de yine verdim diyor. Ne arayacaktın diyor işte, öyle öyle bir şey değil, bir şey diyor işte. Hadi ver, hadi ver. Ver amına koyayım. Ben o kadar da kötü birisi değilim. <sighs> Zor ya. Oyun zor amına koyayım. Breakfast. Ha, şimdi tekrardan kahvaltı hazırlayacak. Yeter artık. Hazırlama. Dö- öldüreceğim şimdi az sonra seni. Abi bu nasıl oyun? Gözünü seveyim sen. Undertale'da bu kadar zor değil lan. Vallahi bu, bu kadar zor değil Undertale'da. Undertale'de en kısacasına bölüm geçiyorsun lan. Burada ne yapıyorsun? Breakfast. Eee kahvaltı kahvaltı diyor. Ne benim ne işte ona kahvaltı vermem gerekiyor diyor. Hep zaten kahvaltı verince sanki seni hiç yemeyecek amına koyayım. Bilmiyorum sanki. Kardeşim ekmek orada amına koyayım. Neyine bakıyorsun? Mal. Talip mi? Ya sen geri zekalı mısın karakter ya? Aptal galiba. Ha, yine kesti. Ekmek kesti. Hazırlıyor yine. Breakfast. Te tekrar kahvaltı zamanı diyor. Batham diyor. Eee, aynen. Ja ne? Ne? What? Abi gidelim işte. Kardeşim ne istiyorsun? Hayır bırak. Hayır istemiyorum. İstemiyorum kardeşim ya. Ben en korku oyunlarda e, yazılı oyunları çok sevmeye başladım. Sevmeye başladım. Mesela Undertale yazılı olduğu için çok seviyorum. Normal oyunlarda e, üç D olduğu için bana fazla şey gelmiyor. Aa bugün ne benim gün diyor. Altını çizmeyi unutmuşum diyor karakter. Bu arada kendi, karakter kendi kendine hareket ediyor. Kimle şu anda kimle konuşuyor? Lan camı siliyor.
Ben senin hiç Dünyayı değişmem.
Vay anasını, oyunda camı siliyor. I have stay here to take care things. Only one can. You be house clean. Hep camları ben silerim diyor. Camları işte yani ben, hep ben silerim diyor işte. Crown right by clean must from off it. Tamam kardeşim, my friends. İşte ee, ben böyle işte yani nasıl diyeyim ya. Atı at yazısı falan koyarım ben ya. Olmasa at yazısı falan koyarım. Her şey olacak diyor. Galiba bu çocuk tek başına yaşıyor evde. Oradaki kan mı? Oradaki kansa bence bu katil amına koyayım. Tipinden belli bak. Tipi bak tipi amına koyayım senin. They're not much to him home. Mom and dad. Yani annesi babası olmayınca diyor. Bir şeyler yapıyormuş işte. Kitap okuyormuş falan falan falan. Ben keşke diyor kitaptaki gibiler hayat yaşayabilsem diyor. Çocuklar gibi. Cause my ten. I was spent to do. Kapı yine mi çaldı? They open the door. Yine kapı çalıyor. Bıktım artık, kapı çalıyor. Emre. Emre suratına ne oldu amına koyayım? L R T, L R T, ne yapıyorsun diyor. Anne. Emre, it is okay. Emre diyor her şey yolunda diyor. Mom sen I go must discreet. Korkmana, korkmana gerek yok diyor. What no yani bilmiyorum. Hadi aç kapıyı diyor. Um, no. Hayır. Sen benim annem değilsin. What is that? Ne oluyor canım? E canım demiyor da ne oluyor diyor. Sen benim gerçek annem değilsin diyor. Tell me. Söyle, söyle o zaman diyor. Bana söyle şu anda ne e, oğlum İngilizce bu kadar zaten amına koyayım. You're not going to open the door. Kapıyı açsanı açar mısın diyor. Really? Gerçekten çok güzel iyi olacak işte yani diyor. Haftanın günler olacak diyor. Dur diyor. Lan never talk. Benim annem böyle konuşma konuşmuyor diyor. After being for long. Uzun zaman önce diyor. Önemli diyor. Tamam çocuk. Hiç eğlenceli değil. Aç şu kapıyı diyor. Yine cevap ver. Don't you. Benim gerçek babam böyle konuşmuyor diyor.
Talk. Pardon. Burada yazıyormuş. Benim benim babam böyle konuşmuyor diyor. Açmayacağım o yüzden kapıyı diyor. Emre. Ananı satayım. Bitti mi? Aha, Emre Emre'ye cevap veriyor. Canavar Emre oluyor. Galiba kişilikliği bozukluğu var bu çocuğun. Ya da o yaratığın. Sürekli birisinin haline giriyor. Lütfen dediğimi yap diyor. I am tired of tales. Neden? Neden? Neden yapayım ki diyor. Mesela. Don't you... Why are you doing this? Hadi kapıyı aç diyor. Monster canavar. That you color us right? That's why to open the door. Aç şu kapıyı diyor. Sen hadi dediğimi yap. Aç şu kapıyı falan filan diyor. Hadi dediğimi yap. Hadi diyor. Really have you saved too much? What are you talking about? Sen nasıl konuşabiliyorsun diyor. You're the talking monsters. Yani bir şey bir şey dedi, anlamadım. Eee from me diyor. I want out. I want out. I want out. Beni serbest bırak. Beni serbest bırak. Beni serbest bırak diyor. Ne? Ben ben I I dedi çünkü. I neden I prayer? It's okay, her şey yolunda diyor. Everything okay, her şey yolunda diyor. Verecek hava aldım mal. Alması gereken havayı aldı. Çünkü bir daha belki almayabilir. Son günlerini yaşasın o yüzden. Abi çok konuşmasını dinlemeyeceğim. Vallahi çok çok konuşmasını dinlemeyeceğim. Zaten no no hayır hayır. It is benim ne işte. Salmıyor ki amına koyayım beni ha. Sonunda salmıyor ki. Şuraya git. Hadi yatmanın zamanı diyor işte yat, yatağa gidecek. Kardeşim susar mısın artık, tamam. Çiçek diyor. E, bla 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 kardeş, tamam tamam, anladım anladım. Oğlum bu, bu nasıl arkadaşlar anlatayım? Birisi portakala benziyor, birisi ne bileyim şey benziyor. Uzun zaman geçir... Bir dakika ne? I go. Daha şimdi uyuyamam diyor. Daha zaman bitmedi diyor. He, daha buna yemek vereceğiz amına koyayım ya. Koş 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 koş. Koş. Either dinner time again. Tekrar şeye hallediyor. Arkadaşlar o zaman ben bu videonun sonuna geleyim. Zaten part part yapmayı düşündüm. O zaman ben bu videonun sonuna gelelim. Daha çok video için eğer like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu, bu oyun biraz ürpertici gibi. Sanki galiba bu karakter kendi kendine konuşuyor. Her neyse, o zaman videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Ben sağlıcaklarla kalın.